Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab Resul, meded ya Şeyh Destur. Ve neşallah fazla sen Muhammed'e ve tarikatuna suhba ve hayr fil cemiyye. Allah Azze ve Celle bize iyiliği emreder, adaleti emreder, güzelliği emreder. O emirleri yapmak için Peygamberler sallallahu aleyhi ve sellem onlara göndermiş. Onların yolundan gidin diyor. İşte bu onlar yolu gösterenlerdir diyor. Onlara hem nübüvvet verdik diyor, hem kitap her peygambere Resul olan kitaplar gönderilmiş. Her Kur'an-ı Azimüşşan gibi kitaplar gönderdi. Onu tabi onlar kalan yok onlardan. Sırf Kur'an-ı Azimüşşan vardı. Hikmet de verdik onlara. Hikmet mühimdir. Çünkü hikmet olmadıktan sonra ilmin faydası yok. Onlara tabi olun. Onun hidayetine tabi olun diyor Allah Azze ve Celle. Hani biz nasıl bu emri yerine getireceğiz? Muhakkak ki onların yolundan, gösterdiği yoldan, tabi o kitap dediğimiz gibi en son Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Azimüşşan gelmiş. O yoldan, onun gösterdiği yoldan gideceğiz. Onlara tabi olun diyor. Kendi kafanıza göre yapmayın. O ne gösterdiyse, ne söylediyse onun yoluna gidin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Benden sonra benim sünnetimden bir de benden sonra gelecek Hulefâ-ı Raşidin, halifelerimin sünneti üzerine olun diyor. O sünnet mühimdir. O yoldan gitmek mühimdir. Sünnete riayet etmeyen Bir şey kazanmaz, çok şey kaybeder. En mühimi de imanını kaybeder. Allah muhafaza etsin. O yol Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Allah Azze ve Celle'nin emriyle şimdi çıkmış insanlar, bazı kendini bilmeyen insanlar yok biz sünnet tanımayız, hadis tanımayız diye çıkarlar ama onlar zaten baştan yanlış yapmışlar. Boşuna uğraşıyorlar. Yaptıkları Allah muhafaza etsin onları imansız yapmaya sonunda o vesile olur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine, dediklerine tabi olmak Allah'ın indinde makamımızın yükselir, akıbetiniz hayır olur. Allah o yoldan ayırmasın inşallah.
Amin.
Onların yolundan gidelim inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.